Felaketin acı gerçeği. Balkanların her yerinden yüz binlerce insan köyünden, evinden, şehrinden ayrılıp yollara düşüyorlar. İşte muhacir arabalarıyla kucağında çocukları, bebekleri, kadınlar yollara düşmüşler, ihtiyarlar, arkalarında öküz arabaları, evet bunlar Türk bayrağının dalgalandığı Anadolu coğrafyasına önce İstanbul'a, sonra İzmir'e, İznik'e, Eskişehir'e, Konya'ya, Adana'ya doğru geliyorlar. Balkan felaketini anlatan güzel bir görüntü karşımızda. Yüz binleri ve milyonların o coğrafyayı terk ettiği anın görüntüsüdür. Evet, Balkan felaketi bu olsa gerek karşımızda oradan ayrılan insanlar. Öküz arabalarıyla beraber ayakları çamura batmış, düşe kalka gelen insanlar. Balkan coğrafyasını kaybettiğimiz günlerin gerçeği, muhacirlerin göç olayının efendim gösteren en güzel bir fotoğraf bu olsa gerek. Çaresiz ve perişan insanlar. Kaybettiğimiz vatanın acı gerçekleri, evet. Ve bir başka görüntü, kaybettiğimiz toprakları paylaşan müttefik güçler. Bulgarlar, Romenler, Yunanlılar, Sırplar, Karadağlılar ve biraz da Arnavutlar. Kadeh kaldırıyor ki Osmanlı hasta adamdı, çöktü. Balkanları paylaşıyoruz ama sonraki hedefimiz İstanbul, Bizans'ı yeni baştan kuracağız. Yaşasın zafer, kahrolsun Osmanlı, evet diyerekten kadeh kaldırıyorlar ve onların o düşüncesi bir derginin kapağına bu şekilde yansımış gördüğümüz gibi. Ve o göç olayının farklı bir fotoğrafı. Öküzlerin çektiği arabalarla topraklarını terk eden, çamurlarda düşe basa gelen insanlar. Evet, Selanik göçmenleri, Balkanlarda gelen insanların gerçeği buydu o dönemde işte ve çaresiz bir Osmanlı kumandanı oturmuş, elini alnına koymuş, kaybettiğimiz topraklar için ağlıyor. Yapacağı bir şey yok, çaresiz. Vatan kaybediliyor, topraklar elden gidiyor ve bir Osmanlı kumandanı sessizce ağlıyor. Kaybettiğimiz topraklar, yüzyıllarca koruduğumuz, uğruna mücadele verdiğimiz, ezan seslerinin dinmediği o coğrafya, Osmanlı'nın en çok yatırım yaptığı, güvendiği Balkanları kaybettiğimiz günlerin acı gerçeği ve felaketin en güzel belgesi. Bir arabanın peşinde giden bir insan, elinde tüfek yok, kurşun var. Evet, bu insan çamurlarda düşe kalka yürüyor, çaresizliğin, vatanı terk etmenin bir görüntüsüdür. Bu fotoğraflar eşliğinde Mustafa Kemal Paşa'nın isyanlarını, Balkan felaketini onun türküsü eşliğinde izleyelim.
Selanik, Selanik, viran olası. Aman aman, taşını topracını seller alası. Çalın davulları çaydan aşağı. Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, boydan aşağı. Dökün suları da baştan aşağı. Aman aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver.
Evet, aman ölüm, canım ölüm diyor, üç gün ara ver. Yani ölmeden önce son kez Selanik'i göreyim, Balkanları özleyeyim diyen bir insanın bir ağıt, bir gözyaşı Türkiye'ye böyle yansıyor. Atatürk'ün Selanik ağıtını onun sesiyle sunmuş olduk. Bu tarihimizin acı bir gerçeğidir ve çok önemli bir konudur. Selanik. Güneyden Yunan ordusu, kuzeyden Bulgar ordusu ilerleyince Osmanlı savunma hatları çok hassas günlerde kendini korumanın mücadelesinin yapılması gerekirken ilginç bir olay oldu. Selanik'te Osmanlı'nın en büyük askeri karargahı merkezi vardı. Büyük kışlalar, askeri okullar, cephanelikler ve Osmanlı'nın en çok güvendiği bir yerdi Selanik.
Selanik'i koruyan Hasan Tahsin Paşa'nın emrinde yaklaşık kırk bini aşkın asker vardı. Hasan Tahsin Paşa korkusundan mevcut şartlara bakarak, etrafındaki gelişmeleri de dikkate alarak savaşmayı değil savaşmamayı tercih etti. Düşündü, etrafıyla konuştu, askerlerin moralsiz olduğunu, destek gelemeyeceğini ve kan döküleceğini düşündüğü için savaşmak yerine düşman komutanıyla görüşerek orduyu teslim etmeye karar verdi. Görüşmeler yapıldı Kasım bin dokuz yüz on iki tarihinde ve kırk bin kişilik Osmanlı ordusu silahıyla, cephanesiyle Yunan komutanına teslim edildi. O anın görüntüsünün tablosu bu şekilde çizildi. Bayrağımızın aşağı doğru indirildi. Yunan komutanın önünde eğilen başlar, inen bir bayrak, teslim olan bir kumandanın gerçeği var. Emrinde kırk bin civarında asker vardı. Düşman geldiğinde bulunduğu yeri savunsa, kurşun atsa, bomba atsa, kan dökse, vatanı uğruna şehitler verilse, gözyaşları verilse, bu tarihimizin altın sayfalarında unutulmayan bir destan kahramanlığının yazıldığı çok anlamlı bir olay olurdu ama Selanik kapılarında koskoca ordu komutanı düşman yaklaştığında teslim olmaya karar veriyor. Bu nasıl açıklanabilir? İşte bu olaydan dolayı pek çok tarihçi ve olayı bilenler Hasan Tahsin Paşa'ya Hain Paşa ismini veriyorlar. Nitekim Hasan Tahsin Paşa bu olaydan sonra Yunan vatandaşlığına geçti ve orada kalmayı tercih etti. kırk bin kişilik Osmanlı ordusu teslim oldu. Bir kurşun atmadan Yunan ordu komutanına. Kısa bir zaman sonra Yunan kralı olay yerine geldi. Evet ve Yunanlar Selanik'e girdiler. Asıl felaket bundan sonra yaşandı. Kasım bin dokuz yüz on ikide başlayan bu süreç Aralık ve Ocak ayı geldiğinde dayanılmaz boyutlardaydı ve Selanik işgale uğrayan, yağmalanan, katliamların durmadığı, yüz binlerce insanın göç yaptığı bir cehennemi olayların olduğu coğrafya haline geldi. O acı gerçeğin görüntüsü şu an ekrana geldi gördüğümüz gibi. Evet, Hasan Tahsin Paşa eğitimi, aldığı görevler ve en son emrindeki kırk bini aşkın askerle Yunan ordu komutanına bir kurşun atmadan teslim olan korkak komutan.
Bu ve bunun gibi insanlar tarihin her döneminde görev almışlar ve en hassas zamanda ülkelerinin felaketinde söz sahibi olmuşlardır. Hasan Tahsin Paşa'nın bir askeri fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Evet, tarih sahnedeki bu Selanik felaketinde bu büyük hatayı yapan bu komutanı nasıl yorgulamak lazım? Evet ve acı gerçek. Selanik'e bağlı, o vilayete bağlı sancaklardan, köylerden, Alasonya'dan, Dömelik'ten ve diğer yerlerden dört yüz bini aşkın muhacir insan köylerden kaza merkezlerine, sonra arabalarla şehre doğru geliyorlar ve sahildeki gemilerle göç etmenin peşindeler. Evet, bir felaket yaşanıyor. Yunan ordusu Selanik'e girdi. Askeri kışladaki cephanelik patladı. Sonra şehirdeki Müslüman mahallelerine saldırılar yapıldı. Evler yakıldı. Genç kızlara tecavüzler edildi ve Selanik'teki insanların göç yapması istendi. İşte o günlerin görüntüsü. Selanik limanından vapur bekleyen insanların fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Evet, vatan elden gidiyor. Selanik'ten gelen göçmenler gemilerle İstanbul'a ulaştıklarında Sirkeci'den karaya çıkıyorlar. Arabalarla, hükümetin yardımlarıyla İzmit'e, Bursa'ya, Eskişehir'e dağılıyorlar. Evet, o göç olayının belgesi şu an ekrana geldi gördüğümüz gibi. Ve vapurlar. Gülcemal vapuru ve diğer Osmanlı gemileri binler, on binler, yüz binlerce efendim muhaciri sahillerdeki o biriken büyük kalabalıkları alaraktan Anadolu'ya getiriyorlar. İzmir'e, Antalya'ya, Adana'ya, İstanbul'a ve diğer yerlere. Evet, bu olayı ancak yaşayanlar bilir. İşte bu olayı yaşayan, ataları Adana'ya gelmiş, bir köye yerleşmiş bir ailenin ferdi. Ekrem Er isimli arkadaşımız, o bir Selanik muhaciri ailenin yaşayan ferdidir. Çok çalışkan, başarılı bir insandır. Şimdi Ekrem Er'i, o Selanik muhacir ailenin en son kuşağındaki genç insanın düşüncesini dinliyoruz arkadaşlar. Ekrem'in görüntüsü ekrana gelsin.